Merhaba, Ufuk NEİDİM kanalına hoş geldiniz. Şimdi kanalımda e, yeni yapacağım bir şey var. Sizlerle bundan sonra sürekli video paylaşacağım ve e, sizlerle canlı yayın yapacağım. Ancak sizlere sürpriz olarak hazırlamam gereken ve söylemem gereken bir şey var. Kanalımda beş yüz aboneye ulaştığımız takdirde ulaştığımız takdirde yapacağım kurayla yapacağım kurayla en çok yorum yapan kişiler arasında yapacağımız kurayla on kişiye ATATÜRK baskılı tişört hediye edeceğim. ATATÜRK baskılı tişört hediye edeceğim. Bunu baştan konuşalım. beş yüz aboneye ulaştığımız takdirde bunu hemen gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kanalda çekiliş yapacağız. Kanalımızda yapacağız çekilişi. Canlı yayında yapacağımız kurayla herkese değil, sadece on kişiye ATATÜRK baskılı tişört hediye edeceğim. beş yüz aboneye ulaştığımız zaman. O zaman ne yapıyoruz? Hemen paylaş yaparak butonumuzu, paylaş butonunu kullanarak ve abone olma butonunu kullanarak abone oluyoruz. Bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.